Merhaba gençler, 7. sınıf İngilizce kitabımızın 19. sayfasının çözümlerini beraber yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağıda bulmaca verilmiş. Bu bulmacada kişiliği tanımlayan ve o kişinin görünümünü de tanımlayan beşer kelime bularak daire içine alınız diyor. Evet, kişiliği ve görünümünü tanımlayan 5 kelime bularak daire içine alınız. Kitabımız zaten iki tanesini vermiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tanesi zaten çizili halde verilmiş. Diğerlerini de sizler için biz yapalım. Neymiş bu kişilik özellikleri? Buraya da yazmamız isteniyor. Cömert, bencil, dakik, dürüst ve akıllı. Görünüm özellikleri ince, dolgun, yakışıklı, uzun boylu ve sevimli şeklinde şu şekilde daire içine aldık sizler için. Biraz küçültelim, rahatlıkla görebilirsiniz. Evet, şu şekilde hepsini şu şekilde durdurarak kişilik ve görünüm özelliklerini bu şekilde hemen yazın. Bekliyorum sizleri. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenin arkadaşlar. Beğen butonuna basınız. 6. sınıflar şu anda açık ara önde gidiyor. Onların tüm kitap çözümlerini bu yüzden çözüyorum. Siz de beğen butonlarına yüklenirseniz 7. sınıfların tüm kitap çözümlerini de yapacağım. Ayrıca bu videonun altında 7. sınıfların Türkçe ve sosyal bilgiler kitap çözümleri de var arkadaşlar. Ancak 6. sınıfların önüne geçerseniz beğeni tuşlarına basmada sizin de tüm kitaplarınızın çözümlerini, fen, matematik, İngilizcenin de tüm çözümlerini yapacağım. Sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, bunu yaptıysanız geçiyorum. İşte şurada kişilik özelliklerinden 5 tane ve görünüm özelliklerinden 5 tane yazınız diyor. Yukarıda çizdik. Burada da yazmanız isteniyor arkadaşlar boşluklara. Ben karşılarına Türkçelerini de yazdım. Selfish işte bencil, dakik, dürüst, smart işte akıllı, uzun boylu, yakışıklı, dolgun, ince, mesela slim, ince Türkçe karşılıklarını da yazdım sizler için. Böylece kelime dağarcığınız da gelişmiş olacak. Onları da gördüğünüz anda tanıyor olacaksınız. Evet sevgili gençler, 19. sayfayı bitirdik. Hadi bakalım 20. sayfaya beraber bir göz atalım. Evet gençler, 20. sayfaya geldik. 7. sınıf İngilizce kitabımızın 20. sayfası, 1. ünite arkadaşlar. Burada bazı sıfatlar verilmiş. Bu sıfatların zıt anlamlılarını yani karşıtlarını yazmanız isteniyor. Mesela burada çalışkan, kibar, uzun ve kıvırcık verilmiş. Bunların karşıtları sizden isteniyor. Ben hem Türkçelerini hem İngilizceleri yazılı arkadaşlar. Beautiful mesela çirkin karşılığı, beautiful'un karşılığı young yani genç karşılığı ne olacak? Yaşlı, old olacak. Komik karşılığı sıkıcı. Bencil, bencil olmayan olacak. Çalışkan, tembel, kaba, kibar, uzun, short biliyorsunuz kısa.
Kıvırcık, yani kıvırcık saçlı, burada kişilik özellikleri, görünüm özellikleri veriliyor. Burada da düz, yani düz saçlı şeklinde yazılmış. Siz de videoyu durdurup yazın ya da ekran görüntüsünü alın arkadaşlar. Ben aşağı doğru ineyim şöyle. Evet, şöyle ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Ve aşağı doğru ineceğim. Burada da konuşma balonları verilmiş. Gördüğünüz gibi 4 tane konuşma balonu var. Ben yanına Türkçelerini de yazdım arkadaşlar. Ne anlama geldiğini. Mesela o daha genç kahverengi gözlü ve dalgalı kahverengi saçları güzeldir ve o ince ve uzun diyor. Bu kimi tarif ediyor? She dediğine göre bir hanımefendiyi tarif ediyor değil mi? Bakalım uzun dalgalı saçlı güzel genç bir hanımefendi nerede var? A. A nerede? Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu hanımefendiyi bizlere tarif ediyor değil mi? Gördüğünüz gibi şunu tarif ediyor. İkinci de ne diyor bakalım? B. İnce uzun gözleri, ince ve uzun diyor. Gözleri kahverengi, uzun ve düz saçları var. Yakışıklı görünüyor diyor B. Nerede? Sanırım şu şahıstan bahsediyor arkadaşlar. Ama kafasında şapkası da var deseydi sanki daha iyi olurdu değil mi? Gri saçları, mavi gözleri var. Yaşlı ve çok hoş. Şu hanımdan bahsediyor bu da arkadaşlar. O halde buna ne diyeceğiz? C diyeceğiz. Geriye elimizde ne kaldı arkadaşlar? D kaldı. Saçları kıvırcık, yeşil gözleri var. Oldukça çekici. Erkekten bahsediyor. İşte şu değil mi arkadaşlar? O halde dördüncü D balonumuzda bu vatandaşı, bu yurttaşı, bu arkadaşı tarif ediyor. Evet, 20. sayfamızda bu şekilde bitirdik. Hanımefendi C, kapşonlu çocuk B, genç hanımefendi A, kıvırcık saçlı çekici renkli gözlü beyefendi de D olarak işaretlenmiş bulunuyor. Evet, siz şunu da Türkçelerini de karşısına yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hepsi görünsün. Evet, 21. sayfaya doğru ben gidiyorum. Siz de bunu yaparak peşimden geliverin. Abone olmayı unutmuyorsunuz değil mi? Hadi bakalım. Evet, geldik 21. sayfa İngilizce kitabımız. Burada arkadaşlar sıfatlar verilmiş. Karşılaştırmalı sıfatlar var. Aşağıdaki sıfatları karşılaştırmalı olarak yazınız diyor arkadaşlar. Türkçe'ye çeviriyorum ben genelde anlayabilmeniz için. Burada da Türkçe karşılıklarını verdim ben. Smart biliyorsunuz akıllı, cute tatlı işte, çekici, yakışıklı, dürüst. Karşılaştırmalı olduğu zaman burada çekici daha çekici, tatlı daha tatlı. Bu şekilde karşılaştırma istiyor sizde. Yakışıklı daha yakışıklı, dürüst daha dürüst, akıllı daha akıllı şeklinde vermiş arkadaşlar. Burada da işte uzun, daha uzun, ince, daha ince şeklinde burada da verilmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde karşılaştırmalı olarak yazmanız isteniyor. Yani siz isterseniz Türkçesini de benim yaptığım gibi anlayabilmeniz ya da daha rahat öğrenebilmeniz için Türkçelerini de yanına iliştiriverin.
Yok, öğretmenim böyle kızıyor, İngilizcesini sadece istiyor diyorsa şu kırmızıyla yazdığım karşılaştırmalarını yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, 21. sayfada 4. etkinliğimiz karşılaştırmaydı bu şekilde. 5. etkinliğe gidelim. İki tane kız verilmiş 5. etkinlikte. İki tane güzel hanımefendi verilmiş. Bunları karşılaştırın diyor. Sıfatlar verilmiş. Sıfatlar yanında da gördüğünüz gibi tik konulmuş. Bunları resime bakarak karşılaştırınız arkadaşlar. Biz karşılaştıralım. Kim, hangisi Anne'nin, hangisi Jane'in özellikleri? Anna ve Jane. Bakalım kim ne, nasılmış. Ne diyor burada? Burada kitabımız vermiş zaten. Anna Jane'den daha dakiktir diyor burada. Anna Jane'den daha uysal imiş. Anna Jane'den bencilmiş, daha bencilmiş. Slim biliyorsunuz Anna Jane'den daha inceymiş. Bakalım öyle mi? Gerçekten Anna Jane'den daha inceymiş arkadaşlar. Burada da Jane'in özellikleri verilmiş. Jane Anna'dan daha uzundur. Jane Anna'dan daha dürüsttür. Jane Anna'dan daha dışa dönük yani aktiftir. Jane Anna'dan daha smartermış arkadaşlar. Yani daha zekiymiş Jane. Anna'dan daha zekiymiş ama onu nerede biliyorlar anlamadım ki, gülüşünden mi anlamışlar? Herhalde bilmiyorum. Saçları bağlama şeklinde mi? Onu da anlamadım. Jane Anna'dan daha zekiymiş. Evet arkadaşlar, kaçıncı sayfamızdı? Bu 21. sayfayı bitirdik. Gördüğünüz gibi 22. sayfaya gidelim mi? Hadi bakalım 22'ye doğru gidelim sevgili gençler. Evet, geldik 22. sayfaya. Burada güzel bir hanımefendi vermişler. Bu fotoğrafa bakarak aşağıda da kelimeler verilmiş arkadaşlar. Şu ise 58 kilo, boyu, zekası, uzunluğu, göz rengi, her şeyi verilmiş burada. Bu kelimeleri kullanarak bu hanımefendiyi tanıtmamızı istiyorlar. Evet, ne diyor? Kısa bir paragraf yazın ve Helen'i verilen kelimeleri kullanarak tanımlayın. Evet, Helen'miş adı. Helen'i kelimelerle verilen şu aşağıdaki kelimeleri kullanarak tanımlayın diyor. Tanımlayalım arkadaşlar. Evet, Helen mavi gözlü gördüğünüz gibi arkadaşlar. Uzun dalgalı saçları varmış. O çok tatlıymış ve ince uzun bir yapıya sahipmiş. 1 metre 72 santimetreymiş. Değil mi? Bu başka bir şey var mı? Hayır, başka bir şey yok arkadaşlar. Uzun, dalgalı, çok tatlı bir hanımefendiymiş. Mavi gözlüymüş. Boyu da 1.72 santimetreymiş. Evet, siz de tabii ki buraya daha Helen hakkında bir şeyler yazabilirsiniz, ekleyebilirsiniz, daha da süsleyebilirsiniz değil mi arkadaşlar?
Var mı başka bir şey? Yok. Hemen bunu yazın. Aşağıya doğru gidelim. Var mı? Evet. Dinleyin diyor arkadaşlar ve boşlukları doldurun. Bir dinleme metni var. Dinleyin, boşlukları doldurun. Burada Frank, adı Frank'mış bu arkadaşımızın. Hello diyor ki merhaba, benim adım Frank. Ben bir futbol oyuncusuyum. Değil mi? Evet. Orta ve ince bir yapıya sahipmiş. Orta ve ince bir yapıya sahipmiş. Kardeşi, erkek kardeşi Alex ise uzun. Evet. Frank'tan daha uzunmuş ve basketbolu daha iyi oynuyormuş. Gördüğünüz gibi basketbolu daha iyi oynuyor. Frank diyor ki ben genellikle vaktimi, zamanımı odamda geçiririm. Genelde zamanımı odamda geçiririm. Ancak kardeşim daha dışa dönük. Ben odamda geçiririm ama kardeşim bak şu daha dışa, Alex daha dışa dönükmüş arkadaşlar. Öyle diyor, bilmiyorum. O yüzden benden daha fazla, gördüğünüz gibi bakın benden daha fazla arkadaşı var. Ama ben ondan daha dakikim. O ise böyle şeyleri Alex, fakat Alex böyle şeyleri aldırmıyor. Relax, o çok daha rahat diyor bu konularda. Dakiklik konusunda daha rahattır, dikkat etmiyor diyor. Ben geç kalmayı hiç sevmem. Ama Alex böyle şeylere aldırmaz. Ya umarım diyor gelecekte, careful yani gelecekte daha dikkatli olur diyor. Evet, gelecekte umarım Alex daha dikkatli olur diyor bize Frank. Evet, boşlukları doldurmanız isteniyor arkadaşlar. Şu kırmızıyla yazılmış olanlar boşluklara monte ettiğimiz kelimelerdir. Aşağıda da çevirisini yapmaya çalıştım. Umarım bir hata yapmamışızdır. Eğer hata varsa yorum kısmına yazın ve düzeltin arkadaşlar. Evet, 22. sayfayı bitirdik. 23. sayfada buluşalım. Hadi bakalım, like atın. Geçelim 23'e.